Yeni bir fotoğraf makinesi satın aldım. Artık gördüğüm çiçeğin böceğin fotoğrafını bununla çekeceğim. Hemen onun fotoğrafını çekelim. Doğru açıyı yakalamak çok önemli. Bir de bu fotoğraf makinesi böyle hızlı döndürmeyeceksin. Bakın böyle yavaş yavaş. Şimdi bu çiçek için ideal açı neresidir? Onu bulmak. Şu güzel böyle çekelim. Bakın işte burada. Bunu böyle sallayacaksınız. Basalım. Şuna bakın, bir sanat eseri adeta, tablo. Sadece çiçek değil, dağ taşı, evi, arabayı, her şeyi çekebilirim. Mesela şu. Ne oluyor la, evimi niye çekiyorsun la? Ben fotoğrafçıyım, evini fotoğraflayacaktım. Demek fotoğrafçı. O zaman ben de evin yanında şöyle duruyorum. Beni çek, karizma çıkayım ama böyle. Sen niye öyle duruyorsun ki? O benim genel pozum. Ben böyle poz veririm. Tamam, çekiyorum. Şu kerizin verdiği poza bakın. Yani şöyle güzel çekelim. Tamamdır, burada. Çektin mi? Bir de şöyle çek. Bunu da çekelim. Tamam, bu da oldu. Bitti mi? Nasıl oldu ona bakayım bir. Tamam, gel bak burada. İşte çektiğim resimler bunlar. Birisi bu, birisi de bu. Bunlar ne? Benim burnum büyük çıkmış lan şurada. Sorun sadece burnun mu acaba? Ah, sen bu işten anlamıyorsun herhalde la. Allah aşkına bak, çok dandik olmuş, hiç güzel değil bunlar. Ayağımı açıp kaparken çek. Çekelim. Oldu. Benim işim gücüm var böyle. O öyle deyince Mahmut, ben de ona dedim ki burada ne oluyor? Siz nereden çıktınız? Bana fotoğraf çekiyor. Bizim de fotoğrafımızı çeksen Mahmut'la, Mahmut benim üçümüzü çek. Bak ama Mahmut sen kafama çık, kafamın güzel bir poz verelim. Bak boynum çöktü, hemen çek. Bu ne biçim poz bu? O kadar iyi olmayabilir ama. Daha fazla dayanamayacağım. Tamam, çekiyorum. Fotoğraf çekiyorsunuz. Ben niye çağırmıyorsunuz la? Ben sizin arkadaşınız değil miyim? <laughs> O da çıktı. Başka kimse gelmiyorsa hadi çekeceğim artık fotoğrafı. Akşama kadar ben sizi bekleyemem ki, bu ne? Bu fikir kimin aklına geldi la? Senin aklına geldi. Başka kimin aklına gelecek? Tamam, öyle durun şimdi, çekeceğim. Belki de bu fotoğraf sanat galerilerinde sergilenir. Güzel oldu çünkü, çekelim. Bakalım şurada. Oh, ne oluyor burada ya? Fotoğraflarını çekiyordum da. Sen fotoğrafçı mısın yoksa ya? Elimde kamera olduğuna göre ressamım amma keriz. Benim de fotoğraflarımı çeksene ya. Olur, çekerim. Böyle çekeyim mi şimdi? Ne oluyor da, ben çekerim, ben çekerim. Sen kimsin ya? Ben ünlü fotoğrafçı Mahmut. Mahmut diyor ünlü fotoğrafçı ol. Fotoğraf makinem de burada. Seni ben çekeyim, eve gidelim çekeyim orada. Olur ya, ünlü fotoğrafçı ya. Gittiler, gördünüz mü, gittiler. O karaktersiz nereden çıktı ben onu anlamadım. Bir de diyor ki ben dünyaca ünlü fotoğrafçıyım diyor. Yalancı. Köyde yine bir şeyler oluyor. Ne oluyor?